Yanlış yapan cezasını çeker. O da yanlış yaptı. Cezasını çekecek.
Oo Özgür hoş geldin.
Selamun aleyküm, kolay gelsin Şahin.
Aleykümselam.
Abi ben bir lavaboya geçeyim. Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Да похуй вообще.
Zor. Ama hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım bismillah.
Ya son bir aydır biraz uyku sıkıntısı çekiyorum. Geceleri rahat uyuyamıyorum yani, neden bilmiyorum. Herhalde birilerinin canını yaktık. Veya birileri bizim canımızı yakıyor.
Yo, I'm sorry, ho, that I couldn't be your Romeo. Cause you was too focused on Julio, and now I'm too focused on getting dough.
Benden başka bir şey beklemeyin.
Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu da çobana benziyor.
Komutan kim?
Amına kodum çocuğu niye bizi getirdin buraya?
Ulan orospu çocuğu niye getirdin lan biz buraya? Niye lan? Dur oğlum sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Şöyle peçeteler satıyorum. Durumum iyi değil. Alır mısın?
Ya normalde lazım değil kardeşim. Durumun iyi değilse alacağım. Kaç para?
5000 lira.
Vay senin durumun amına.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ben bunu bir saat önce senden aldım. Evde şarja taktım. 70'ti, %20'ye düştü lan şarj.
Allah Allah. Senin telefonun modeli neydi abi?
iPhone 11.
Abi onlar da kronik ya. Kırılmaz camdan da yapıyor olabilir. Değiştirelim istiyorsan.
Ya değiştir o zaman, vereyim.
İşler güçler öyle koşturuyoruz yani.
Değilmiş.
Öyle. Tamam, görüşürüz sonra. Hadi.
Kanka kafam mı ya amına koyayım ya?
Oha!
Dört kişiler lan dangalak, nasıl kafa bulayım?
Bir şey olmadı ama. Acıyor.
Ne dedin sen?
Senin kafan mı kıyak? Dört kişiler diyorum orada.
Fark etmez amına koyayım. Yürürken niye yere bakıyorsun?
Sana ne?
Ananın bileziğini mi arıyorsun yerde?
Ananı ne karıştırıyorsun göt?
Come with umbrellas, 2018 in that Porsche Carrera. Yeah, about. Yeah. Racks in a quarter ounce. Yeah.
Ronaldo, Chiellini biraz panik oldu. Ronaldo, Buffon geldi. Ronaldo çıkarıyor Vasquez ve kaleci Buffon. Carvalho atak devam edecek. Carvalho orta, Ronaldo.
Abi selamünaleyküm ya. Ateşin var mı?
Aleykümselam kardeşim. Buyur var kardeş.
Eyvallah.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Resentido, no pueden con lo suyo y están pendientes a lo mío. Ma, dime qué vamos a hacer, yo a ti te quiero comer.
Sen izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi? Kel hocam.
It's a Rolls Royce and it come with umbrellas. 2018 in that
Siktir piç.
Go your pouch. Racks in a quarter ounce.
Ya Nesim Usta yapacağın duvar koyun. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yıkılmış ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Loraş'ın şu kremini bayağıdır kullanıyorum. Aşırı memnunum. Abla bakıyor kapıya bakar mısın?
Lan karşı komşunun kızı düşüyor lan.
Yavaş! Yavaş! Frene bas lan! Frene bas!
Geliyor. Ben nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmaz.
Tripping.
Genç ömrümüzde yüz göz olduk yar seni.
Yavaş. Pardon ya.
Da gelince başa kıvırma artık boşa. Sen de gel.
Never giving credit where it's due, cause he don't like pussy in power. Venom.